Çin ve Rusya büyük müttefiklerdir. Fakat yaşadığımız dünyada olmaz denilen şeyler bile aniden olabiliyor. Bu yüzden Çin-Rusya arasında destekçi müttefiklerin de bulunacağı savaş senaryomuza hoş geldiniz. İlk olarak günün birinde iki ülke arasındaki ilişkiler Soğuk Savaş dönemini andıran gergin bir hale bürünmüştü. Çin'in ekonomik büyümesi ve genişleyen askeri gücü Rusya'nın Doğu Asya'daki etkisini tehdit etmeye başlamıştı. Çünkü Çin güçlendikçe Rusya'nın müttefikleri azalıyordu. Bu arada Çin, Rusya'ya bağlı Sibirya'nın zengin doğal kaynakları ve geniş topraklarını daha etkili kullanma konusunda hak iddia etmeye başlayarak Rusya'nın uzak doğudaki varlığına doğrudan bir meydan okuma yaptı. Ardından Çin yönetimi şöyle bir açıklamada bulundu. Rusya'nın Sibirya'daki nüfusu çok az. Bu yüzden bu bölgeyi ya bize bağlayacaksınız ya da ortak kullanım ilan ederek ikimiz de Sibirya üzerinde aynı haklara sahip olacağız, dedi. Ancak Rusya Federasyonu Çin'in bu taleplerini şiddetle reddetti. Diplomatik görüşmelerin başarısız olmasıyla birlikte Rusya, Çin'in yapacağı herhangi bir askeri kara harekatına karşı sınırlarına ordu yığınakları inşa etmeye başladı. Bu arada Çin, Mançurya'daki üslerine 500 bin askerden oluşan dev bir kuvvet yığarken Rusya da Sibirya'daki askeri üslerine 350 bin kişilik bir birlik gönderdi. Atmosfer iyice gerilirken dünya bu iki devin savaşa sürüklenmesini endişeyle izliyordu. Derken Çin savaşı ilk başlatan taraf oldu. Çin Halk Kurtuluş Ordusu Hava Kuvvetleri Vladivostok, Blagoveshchensk ve Habarovsk kentlerine yoğun bir hava bombardımanı düzenledi. J-20 Hayalet savaş uçakları ve H-20 bombardıman uçakları Rus radarlarını alt etmek için elektronik harp sistemleriyle donatılmış olarak harekete geçti. Aynı anda Çin'in hipersonik DF-17 füzeleri Rusya'nın Pasifik filosuna ait limanlarını hedef aldı ve burada konuşlanmış birçok savaş gemisini ağır hasara uğrattı. Rusya ise saldırıya anında karşılık verdi. Su-57 ve Su-35 savaş uçakları Çin'in hava taarruzlarını püskürtmek için devreye girdi. Aynı zamanda Rusya balistik füzelerini hazırlayarak Çin'in kıyı bölgelerindeki askeri tesislere karşı misilleme saldırıları düzenledi. Böylece Çin'in Fujian, Zhejiang ve Guangdong kıyılarında birkaç stratejik askeri üs vuruldu. Bununla birlikte savaşın ilk haftalarında Çin, Güney Çin Denizi, Doğu Çin Denizi ve Japon Denizi'ndeki üstünlüğünü koruyarak Rusya'nın deniz operasyonlarını sınırlamayı başardı. Çin donanması Liaoning ve Shandong uçak gemilerini öne sürerek Rus savaş gemilerini sıkıştırdı. Rus donanması ise denizaltı filosunu devreye sokarak Çin'e ağır kayıplar verdirmeye çalıştı. Borei sınıfı Rus denizaltıları Çin'in donanmalarına gizli saldırılar düzenleyerek Liaoning uçak gemisini ciddi şekilde hasara uğrattı. Bu arada Çin ise kara harekatına odaklanarak Rusya'nın uzak doğu topraklarında ilerleme stratejisini benimsedi. Çin ordusu Mançurya bölgesinden ilerleyerek Blagoveshchensk ve Habarovsk'u ele geçirmeye çalışıyordu.
İlk etapta hızlı ilerleyişler gerçekleştirdi. Fakat Rus birlikleri de şehir savaşına hazırlanarak Çin'in ilerleyişini durdurmaya yönelik güçlü bir savunma hattı oluşturdu. Çin zırhlı birliklerini ve insansız hava araçlarını kullanarak Rus ordusunu yarmaya çalışsa da Rusya ise T-14 Armata tankları ve K-52 saldırı helikopterlerini gönderip bu girişimleri püskürttü. Fakat Çin savaşın ilk aylarında bir miktar toprak kazanımı elde etmişti. Yani Blagoveshchensk şehrine girip burayı kendi toprağı ilan etti. Ancak Rus kışının sert koşulları lojistik sorunları arttırmıştı. Bunu fırsat bilen Rus birlikleri Çin'in bu şehre ulaşmak için kullandığı karayolunu kesmek için gerilla taktiklerine başvurdu ve bu yola bombalı saldırılar düzenledi. Bu olay sonrası Rusya, Çin ordusunun ilerleyişini büyük ölçüde yavaşlattı. Bu sırada Rusya, ABD'yi de savaşa sokmak için bir plan hazırlıyordu ve gizli toplantılar yaparak şu açıklama yapıldı. Bizim Rusya olarak bir planımız var. Şimdi bir savaş gemimizi feda edeceğiz ve üzerini Çin bayraklarıyla donatıp Tayvan'a saldırtacağız. Böylece ABD Tayvan'ı koruyacağına dair anlaşması bulunduğu için bunu Çin'den bilecek ve ona cephe açacak şeklinde gizli bir açıklama yaptı Rusya. Derken bu planı devreye sokarak Çin gemisi kılığına bürünmüş bir Rus gemisi gizlice Tayvan kıyılarına gelerek tam 50 adet füze fırlattı ve Tayvan halkına büyük zarar verdi. Bu olayın ardından ABD Pasifik'teki askeri varlığını arttırarak Tayvan'a gelişmiş hava savunma sistemleri olan Patriot'ları gönderdi. Aynı zamanda Japonya, Çin'le anlaşmazlık yaşadığı Senkaku Adaları çevresindeki deniz güvenliğini sağlamak için donanmasını seferber etti. Bu olaylardan sonra Çin, ABD ve Japonya ile yeni bir cephede savaşmanın zorluklarıyla karşı karşıya kaldı. Rusya'nın bu sabotajı onun işine yaramıştı. Fakat Çin Halk Cumhuriyeti bu sırada resmi bir açıklama yaparak Tayvan'a saldırıları biz yapmadık. Vuran gemiye yönelik araştırmalarımız sonucu sabotaj ihtimali olduğunu görmekteyiz. Bunu muhtemelen Rusya yaptı diyerek ABD ve Japonya'yı yumuşattı. Bu sebeple ABD ve Japonya Rusya'yı tutmaktansa Çin'i tercih edeceklerini belirttiler. Böylece Rusya gitgide yalnızlaşmaya başladı. Çin ise ABD gibi bir gücü arkasına almayı başarmıştı. Bu arada savaş sadece sahada değil, ekonomik cephede de tüm şiddetiyle sürüyordu. ABD, Avrupa Birliği, Japonya ve Çin Rusya'ya yönelik geniş çaplı ekonomik yaptırımlar uygulamaya başladılar. Bu yaptırımlar özellikle Rus ekonomisini olumsuz etkiledi. Batılı ülkeler Rusya'nın üretim sektörüne ağır darbeler vuracak hamleler yaparak Rusya'nın petrol ve doğalgaz ithalatını kısıtladı. Rusya ise Afrika ve Orta Doğu'daki enerji kaynaklarına yönelerek alternatifler arasa da savaş ekonomisi nedeniyle büyüme hızında ciddi bir gerileme yaşandı. Ayrıca Rusya, Çin'e doğalgaz ve petrol satışını kesti. Bu da Çin'in enerji krizine girmesine neden oldu. Bu arada Hindistan ve Güney Kore gibi ülkeler Çin ve Rusya arasındaki savaşa nasıl bir yaklaşım Sergileyeceklerini tartışıyordu. Hindistan, Çin'in savaşta olmasını kendi lehine kullanarak sınırında yeni avantajlar elde etmeyi planlarken Güney Kore ise ABD'nin Çin'i desteklediğini görünce mecburen Çin tarafına geçti. Savaşın 6. ayında Uzak Doğu sınırındaki Çin-Rus çatışmalarından dolayı her iki tarafta ağır kayıplar vermişti ve savaş giderek daha geniş bir alana yayılıyordu. Çin, Rusya'nın iç kesimlerine derinlemesine ilerleme planları yaparken Rusya da Çin'in lojistik hatlarını hedef alarak Çin ordusunu yavaşlatma stratejisini benimsiyordu. Çin ve Rusya arasındaki savaşın kapsamı giderek büyümeye başladı. Bu arada Japonya, Güney Kore ve ABD birlikte Pasifik'te dev bir deniz tatbikatı gerçekleştirerek Rusya'ya gözdağı verdi. NATO ülkeleri ise Rusya ile olan geçmişten gelen gerilimleri nedeniyle bu savaşı Moskova'nın zayıflatılması için bir fırsat olarak gördü. İngiltere, Almanya ve Fransa Ukrayna üzerindeki savaşta Rusya'ya ek yaptırımlar uygulamaya başladı. Bu süreçte NATO doğrudan bir müdahalede bulunmaktan kaçınırken Ukrayna'ya daha fazla silah desteği sağladı. Ukrayna ise bu fırsatı değerlendirerek doğu sınırındaki Rus kuvvetlerine karşı saldırılar düzenlemeye başladı. Bu Rusya için yeni bir cephe açılmasına neden olmuştu. Fakat bu arada Hindistan, Çin'in Rusya ile savaşmasını kendi lehine çevirmek için harekete geçti. Tibet'teki Çin ordusunun azalmasını fırsat bilen Hindistan, sınır boyunca askeri varlığını arttırdı ve Çin'le ufak çaplı çatışmalara girdi. Hindistan aynı zamanda Rusya ile diplomatik ilişkilerini sürdürüyor ve her iki tarafın da kendisine bağımlı hale gelmesini istiyordu. Pakistan ise Çin'le olan müttefikliğini göz önünde bulundurarak Hindistan'a karşı askeri bir tehdit oluşturmaya başladı. Böylece Güney Asya'da savaşın dolaylı bir uzantısı haline gelmiş oldu. Bu arada Orta Doğu'daki büyük petrol üreticileri savaşın neden olduğu ekonomik dalgalanmaları fırsata çevirmeye çalışıyordu. Çin'in enerji tedariki konusunda zorlanmaya başlaması Suudi Arabistan ve İran gibi ülkeleri önemli aktörler haline getirdi. Derken Çin, İran'dan daha fazla petrol ithal ederek Rusya'dan aldığı enerji kaynağını telafi etmeye çalıştı. Ancak bu durum ABD'nin hoşuna gitmedi ve Amerika İran'a daha fazla yaptırım uygulayarak petrolü yalnızca Suudi Arabistan'dan almasını istedi. Çin ise Rusya ile olan savaşında yalnız kalmamak adına ABD'nin dediğini yapmak zorunda kaldı ve petrolleri Arabistan'dan satın aldı. Afrika'da ise Çin'in yıllardır yaptığı ekonomik yatırımlar bu süreçte önem kazandı. Çin birçok Afrika ülkesinden kaynak temin etmek ve ticaret yollarını açık tutmak için diplomatik çabalarını arttırmıştı. Rusya yapayalnızdı. Kuzey Kore bile artık Çin Halk Cumhuriyeti'ni destekliyordu. Bu arada deniz savaşları Çin ve Rusya için büyük bir önem taşımaya başladı. Her iki ülkede savaş gemilerini kullanarak Japon denizinde karşılaştı ve füzeli çatışmaya girdiler. Ayrıca Çin'in denizaltıları Rusya'nın Kamçatka Yarımadası'ndaki askeri limanlarına saldırılar düzenlerken Rusya'nın Denizaltıları da Doğu Çin Denizi'nde Çin'e ait lojistik limanları hedef aldı. Bu sebeple hem Rusya hem de Çin çok seri bir şekilde savaş gemisi kaybı yaşadılar. Çünkü limanları bombalanıyordu. Bu olaylar burada yaşanırken Çin Halk Cumhuriyeti kara savaşlarına odaklanmaya karar verdi ve farklı bir güzergah belirleyerek Rusya'nın sınırdaki şehirlerine çok sayıda asker sevkiyatı daha yapmaya başladı. Rusya her ne kadar ordusundan tedarik etmeye çalışsa da Çin'in asker fazlalığı sebebiyle eli boş dönüyordu. Derken Çin, Rusya'nın Primorski bölgesi üzerinden ilerleyişlere başladı. Ruslar mecburen geri çekildiler. Çünkü Çin ordusu hız kesmeden vurarak ilerliyordu. Aradan belli bir süre geçtikten sonra bu bölgenin tamamı Çin Halk Cumhuriyeti tarafından ele geçirildi. Bu olay sonrası Rusya çok sinirlendi ve Zirkon hipersonik füzelerini devreye sokarak Çin'in başkenti Pekin'i ve Şangay kentini vurarak ağır hasar bıraktı. Savaş giderek daha da tehlikeli bir hal alırken taraflar nükleer silah kullanımını tartışmaya başladı. Rusya, Çin'in Güney Çin Denizi kıyılarındaki Guangdong eyaletine taktik nükleer saldırılar düzenlemeyi planlarken Çin de aynı şekilde Rusya'nın Kamçatka bölgesini hedef alabilecek nükleer füzelerini hazırlıyordu. Çin ve Rusya arasındaki savaş sadece askeri bir çatışma değil, küresel ekonomi için de büyük bir felakete yol açtı. Çin'in sanayi üretimi savaş nedeniyle yavaşladı ve dünya çapında bir tedarik zinciri krizi başladı. Elektronikten otomotive kadar birçok alanda üretim durma noktasına geldi. Rusya'da ise özellikle Primorski'de yaşanan askeri kayıplar ve toprak kaybı nedeniyle Moskova'nın otoritesi sorgulanmaya başlandı. Her iki ülkede savaşı kısa sürede bitirmek istese de birbirlerine büyük zarar vermeden geri adım atmanın imkansız olduğu bir noktaya geldiler. Ancak ABD, Avrupa, Japonya ve diğer küresel aktörler devreye girerek diplomatik çözümler aramaya başladı. Bu noktada savaşın geleceği Çin ve Rusya'nın nasıl bir strateji izleyeceğine bağlıydı. Ya taraflar geri adım atarak bir barış anlaşması yapacak ya da savaş daha da büyüyerek küresel bir felakete dönüşecekti. Savaş birinci yılını doldururken her iki tarafta askeri ve ekonomik olarak büyük kayıplar vermeye başlamıştı. Rusya'nın doğu bölgeleri Çin'in yoğun saldırıları nedeniyle büyük ölçüde harap olmuştu. Çin bu arada Khabarovsk bölgesinin de ele geçirilmesi gerektiğini söyleyerek ilerleyişlere başladı. Çok geçmeyecekti ki Çin ordusu burada yer alan Rusları darmadağın ederek Khabarovsk bölgesini de ele geçirdi. Rusya, Çin'in bu ilerlemesinin ardından savaşın kapsamını genişletecek bir hamlede bulundu. Çin'e bir ultimatom vererek eğer Çin güçleri Rus topraklarından tamamen çekilmezse taktik nükleer silahların kullanılacağını açıkladı. Ardından Rusya, Sibirya'daki Anju adalarında bir taktik nükleer deneme gerçekleştirdi ve Çin'e karşı kullanabileceği nükleer füzelerini aktif hale getirdi. Bu gelişme dünya çapında büyük bir paniğe yol açtı. ABD ve NATO, Rusya'nın nükleer silah kullanması halinde Moskova'ya olası askeri müdahalede bulunacaklarını açıkladılar. Çin ise Rusya'ya doğrudan bir yanıt vermek yerine kendi nükleer kuvvetlerini devreye sokarak Kuzey Kore üzerinden Moskova'ya bir mesaj gönderdi. Çin, Kuzey Kore başkenti Pyongyang'a nükleer silah kapasitesini arttırma konusunda destek verdiğini ima eden açıklamalar yaparak Rusya'nın kararlarını etkilemeye çalıştı. Rusya'nın nükleer tehdidine rağmen Çin geri adım atmadı. Fakat savaş biraz daha ilerlerse dünyanın nükleer kıyamete döneceğini her iki ülke de biliyordu. Çin biraz daha ilerlerse nükleer felaketin geleceğinin farkındaydı ve bu yüzden bu sınırlarda kalması gerektiğini anladı. Taraflar savaşı daha fazla uzatmadan sona erdirdiler ve böylece savaş son buldu. Savaşın kazananı Çin Halk Cumhuriyeti ve müttefikleri olmuştu. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.